Emeği boşuna yuvasız kuşun, sanarım 20'ye çıkıyor yaşın, çıkıyor yaşın. Yaylanın karından beyazdır döşün, okşamazsam emeklerim boşuna. Dağlıktır da köyümüzün dağları, açmış lale sümbül, mor sümbül bağları. Bana dokundun o nazik kolları, takamazsam emeklerim boşuna. Başına örtüyor beyaz yağlı, kendine veriyor güzellik tımarı, güzellik tımarı. Göğsünden akıyor zemzem pınarı, doldurup da içemezsem boşuna. Sevdiğim oturmuş taşın üstüne, siyah saçı dökmüş kaşın üstüne, kaşın üstüne. Sarılıp yatarsam ince bel üstüne, yine o gün neşeliyim sevdiğim.
Kayseri Yahyalı Delialiuşağı köyünde doğduk, büyüdük. Adım Mustafa, soyadım Sarı. Yiğit labıyla babama Fakı Cuma derler köyümüzde. Öyle bilinir yani çevre köylerde de dahi. Ben de küçük yaştan beri bu işle babamın yanında babamla beraber bu işle uğraşıyor. Bu işi yapıyor yapabildiğimiz kadar. Ne derecede oluyor, ne derecede olmuyor bilmiyor ama bizim becerdiğimiz bu. Bu kadar beceriyor. Elimizden gelen bu. Kış geldi mi aşağı eve inerik, orada bakarık. Yaz geldi 5. ay dedi mi dağlara çıkarık. Kuzu içinde keçeyle gece dağda yatırık. Gündüz eve gelirik. Yani elektriğin ışığına dabal dubal kefenin içinde yıkıldığımız da oluyor, kalktığımız da oluyor tabii. İyi günümüz de var, kötü günümüz de var. Allah'ın verdiğine şükürler olsun tabii ki. Bir türlü geçimimizi, yani bizim geçim kaynağımız, geçimimizi sağlıyor bununla. Elin azında çoğunda değil, kendi işimizde, gücümüzde, kendi memleketimizde bunu yapıyor.
9 ağası.
Yatıyorlar.
He.
Şimdi koy. Çayımızı. Bal mal da var, getireyim mi?
Yok.
Ama geçen seneden bu yıl daha çıkmadı abi.
He daha. Sabahın
Öyle diyor mu?
şey diyor.
Kuşlar getiriyor bu. Zaman iyi geçer ama.
5'te sürüyorum diyor.
Ha?
Oradan da 9 gibine getiriyor babam. Oğlağı seçiyor.
Şöyle.
Çayın suyunu aldı atlanlar ya.
Tüpün altına az yaktın mı? Ha. İki yumurta kırmışım ha.
3 tane kırdım.
O zaman yumurtalar küçüğümüş.
Şey ya, tavuk yumurtası ya. Şey, köy yumurtası, köy yumurtası ya.
Köyden miydi, satın almam. Tamam, anamın şeyi. O zaman tüp yanıyor. Yetmezse daha bir şey. Ve aynen.
Hep bir şey.
Böyle adamı severim ben. Geldim yiyecek. Bir şey sormaya gerek yok.
He. Karıştırırım gene sormam nerede diye.
Günüm bir bak çok iyi, bir bak çok kötü. İyi yanı şöyle, başıma vuran yok. Yatıp kalkıyorum istediğin şekil. O yanın ağrırsa öbür tarafına yatıyorum. Onda sıkıntı yok ama işte akşamından 7.30-8 gibi eve gelir. Evde biz bir ekmek yerik, çay içerik. Keçe sırtımızda gider içinde yatırık. Keçeyle. Şimdiki zamanda da pek yapan kalmadı keçeyle mal güden de. Ama biz eski gelenek, dede geleneğe, baba geleneğe devam ettiriyor. Keçeyle yatmak zorundayız. Tele mele koyan olmaz mala. Sabahla 4.30-4 gibi sürerek evin yanından kuşluk derik. Götürür güderik, saat 8.30-9 gibi geri tekrar eve gelirik. Ekmeğimizi yer, çayımızı içerik. Yapılacak bir iş varsa yaparız. Hastası sayrısı varsa inne vururuk. Ufak yavrular geç doğanlar emmeyiyse onları tutar emdirik. Yani ondan sonra tekrar geri yayılıma gider. Biz de malın peşinde giderik. Ayrılmak yani malımızdan.
Kurt var, hırsızlık olabilir, ölebilir. Normalde adamlar da ölüyor, kendilik düşüp ölüyor. Ne olduğunu bir görmek var, bir de görmemek var. Onun için 7-24 saat benim işim bu. Yani bu babamın malının arkasında gezerim, güderim. Öyle günümüz gelip geçiyor. Bir sosyal hayat yönüne geldiğimizde öyle bir yaşantımız olmadı. Şehre mehere yani zaten pek sevdiğim de yok. Gitmek de istediğim yok. Gitsem de orada benim yapacağım bir iş de yok. Çünkü bu yaştan sonra ağaç yaşı eğilir diye bir laf var. Şehir bizi kabul etmez. Biz de şehri kabul etmiyor tabii de. Hayatımız hava, oksijen iyi. Sıkıldığım zamanlar oluyor. Arkadaşlarım geliyor yanıma, oturuyor, çay içiyor. Misal bu duran kışın olsun, yazın olsun. Gelemediği zamanlarda ulaşım el vermedi miyecek telefonda saatlerce konuştuğumuz oluyor. Konuşuyor da yani. Kurt sevdiği deriyi alır yere çalarmış. Biz de sevdiğimiz adamla sevdiğimiz muhabbeti ediyor. Tabii sevmediğimizle de işimiz yok zaten. Onun da bizimle işi olmaz. Öyle olunca da belirli bir kapasite kurmuşuk kendi çapımızda. Kendi unumuzda yani kavrulup gidiyor. Daha doğrusu ya bizim buralarda gecemiz, gündüzümüz, hayatımız dağda, bu çadırda. Çadır hayatı. Öyle devam ediyor.
Ben söyleyeyim kuzuları kaçır.
Getir o kuzuyu dur. Onu da sür. Yok yok. Bağırma duran ha. Ulan bir bu şeyden geldi olmaz. Bu ölçücün de kaldı.
Ben elden örnek vermeyeyim, kendi ailemizden örnek vereyim. Benim anam 9-10 tane koyunumuz vardı. Aklımın erdiği zamanlarda. Bir de ineğimiz vardı. 9-10 koyunla bu olduğumuz yurda çadır açtı. Bir merkebimiz bile yok. Suyu omuzunda, elinde. Ondan sonra odunu sen bilmen de köyümüzün yaşlıları bilir. İki yer derik. Omuzunda sırtına şelek alırdı benim anam. Sırtında şeliyeyle odun getirirdi. Soba yakardı. Bize çay demlerdi. Bir merkebimiz ne yok o zamanda. Sırtında omuzunda getirirdi. Şimdiki kızlar veyahut da gelinler omuzunda odun getirmeyi, su getirmeyi bırak. Arabadan inip de bu mal da yani bizim de bir malımız var mıydı? Malımız olsun veyahut bir gayretimiz olsun yok. Misal atıyorum nece? Sen beni aldın he, bana bakmaya mecbursun. Mecburum da sen hiçbir şeyin ucundan tutmayacaksın. Yiyip içip boyuna yatacaksın mı? Yani bir adamın o sanır hareket etmesi gerek. Eğer o benim dediğim zamanlarda bizim anamız şimdiki gelinler gibi yataydı, biz acı ölürdük yani. Gerçeğe böyle. O da daha benden önce ne yaşadılar bilmiyorum. Senede 4 tane 5 tane halı dokurdu benim anam. Halileri satardık, geçim sağlardık. Babam ufak tefek şimdiki gibi el işi yoktu. Ufak tefek mal alır, mal satardı. Onu da gerek iyi niyetliliğinden, gerek neyse esnafçılığı yani bilmediğinden elin malını 10 liraya alırdı, 5 liraya geri satardı. Giden 5 lira geri bizden giderdi. Yani bu şekilde yaşadık. Şimdi arkadaşlarım var evli. Soruyorum nasıl hayat diyorum. Avradın dediğini yaparlarsa hayat 10 numara. Ama yapmazlarsa her gün bir tehdit gidiyorum babamın evine gideceğim. Ölüm bir gün fuan iki gün gidersen giden diyemiyor adam. Dinmiyor da. Yani şimdiki nesilde iyi ben de bekarım. Evlenek kör topal bir şey bulak desen. Yok kardeşim yani bu malcılık işini yapacak ne zaten yok bulamam da. Normal anamla babamla durup da yaşayacak da yok. 14'ünde Bedir Bedir dostun ikrarını güder. Nere çeksen ora gider, boynu toklu kula benzer.
15'inde yaşar yaşın, her örnekten bağlar başın, tenhalarda arar eşin, tez alışkın tele benzer. 16'da kurt bilekli, ünlerde halka dilekli, sargı yeşil örekli, esen boyraz yele benzer. 17'de deli dolu, hiç bilmez gittiği yolu, has bahçenin gonca gülü, kız turnada tele benzer. 18'de göçer göçü, kız oğlana bulur suçu, gelin ipliğin saçı, kızın altın tele benzer. 19'da olur hasta, zülüflerin deste deste, gelin şeker şerbet hasta, kız petekte bala benzer. Nacar karaca oğlanım nacar, aşkın kitabını açar, 20'sinde vakti geçer, geçmez akça pula benzer. Evet, acıktık tabii, açlığımız geriye de yemeğimizi, yiyeceğimiz yemeğimizi hazır etmek zorundayız. Öyle olunca da dağda ne gezer? Kuru soğan, çoban pilavı. Bizim için 10 numara bir yemek yani. Evet. Çoban pilavımız. Adı üstünde çoban pilavı hazırlanıyor. Şimdi suyumu döküyor. Tabii ki suyunu da çok koymamaya dikkat edecek. Evet. Aşağı bağlarda yok mu durun?
Var.
Olur çiğ olduğu yerlerde de şimdi bir yağış olsun baba. Bas kulak çok oluyor onu da ben sevmem.
Dökek mi bunu?
Vallahi siz bilin.
Şimdi kapağını örtebilir. Bir paşa paşa pişsin. Hani aptal ineği gibi olmuş derler ya.
He.
Ah. Bunu da ye. Yemen'den mi geldin? Hiç ye. Görmedim zaten senin aç geldiğini ya. Allah Allah. Niye de buna bağlı razı olacak. Şu da tuz. Oğlum pilavı versek çok pişirmiş. Üç kişi daha yese gene bitmez. Ulan hep koy lan.
Ulan arkadaş dur. Yedik mi koyarık ya.
Arkadaşım. Kurt zaten kurdu sorma. Sormana da gerek yok. Kurt bizim koyunla karışık yayılır. Yaz olsun kış olsun bile yayılır yani. Kurt. Şimdi eskiden malcı çoğudu. Bu tepelerde elektrikten gece oldu mu önünü görem. Yani o mal o mala karışacak diye bek çoğudu. Kurt senede bize ya bir gelirdi ya iki gelirdi. Yetiştiremezdi öteki adamlardan. Bize sıra gelmezdi. Ama şimdi en yüksekte biz kaldık. Belirli birkaç yörük kaldı. Yani sayılı kişiler kalınca bunda kurt koyunla beraber yayılmak zorunda kaldı. Çünkü nereye gitsin açmıyorsun. Onlar uluşmuş biz ne yiyecek diye. Ya Resulallah biz ne yiyecek deyince o da demiş Cenab-ı Allah siz de ihmal kullarımın malını yiyin demiş. Demek ki bir yerde ihmallık ediyor, etmiyor gibi görünse de ihmallık ediyor. Öyle olunca da yapacak bir şey yok. Herkes kısmetini yer. Karınca kaderince bakıyor ama gene de yiyor. İsteyerek bir tane gene vermem. Ama o adam gelip alıyor. Gönüllü gönülsüz alıyor. Şimdi bura rakım 800, 1800, 1900'lerde belki de 2000'de olan yerler var. Duman açık havada zaten kurt gelip önünden alamaz. Köpek görür, sen görün, şey edemem. Ama pusuk çöktü de buraya çok duman çöker, günlerce kalkmaz pusuk. Kalkmadığı günler oluyor.
Pusuk çöküp de öyle kalkmadığı günler olunca da zaten o adamın arayıp bulamadı. Önünü göremiyorsun ki malı göreceğim. Ancak çanların sesine gidiyorum ben. Koyunu görüp de gitmiyorum. Çanların sesine gidiyorum. Mal ürktü de güldür güldür çanlar daha hızlı ötmeye başladı mı ses ediyorum, haylıyorum. Ya zaten adam birini alıp gidermiş. İşi o adamın. Bir ön geliyor birini alıyor, sabahtan birini daha alıyor. Hepsini gelip birden yok edip gitmiyor. Bir de işin enteresan yanı, kurdun bir tane iki tane yediğine de razıyım. Yani dört ayaklının. İki ayaklı gelir de dumanda yarıdan fazlasını böldü gittim, o kötü. Kurt tüketmez. O bir yer iki yer. Onu adam aramıyor ama iki ayaklı kurt geldi mi o ocağına incir diker. Eskiden daha çoğudu. Şimdi de şöyle diyeceğim kardeşim. Su uyur, düşman uyumaz. Yani vay hırsız vardı yoğdu demeyeceğim. Su uyur, düşman uyumaz. Bir ihmallığına bakar. Anlıyor musun? Yani sen hırsız mı kaldı ulan dağda taşta malım çalınmaz den, koy verin. Adam senin olmadığını bilir, bir ihmallığını bulur. Yani baş tüh desen ardından koşsan ne olacak? Sen anca et olup sucuk olunca haberin olur. Onu da olursa ye. Bulamam bile yani. Onun için malını bırakmayacaksın. Yapıyorsan başında duracaksın. Hele bir de benim gibi amanatçı da babanın malıysa, gene kendi şahsi malı olsan ulan ortağı mı var de. Babanın malıysa ulan vay babam mı kızacak, öfkelenecek. Yani bir şey diyecek. Değil de sonuçta yani emek ediyorsun buna. Bir gün en kötü mal şimdi kaç lira desen en kötüsü 10 bin lira. Senede 10 tane gitti mi 100 bin lira. Zaten de bir malcının ya 50 milyar kar olur ya 100 milyar. O dedikleri gibi bunun içine girmeyen bilmez. Öyle senede 1 trilyon 5-600 milyar para bıraksa bu mal, malcının her biri dünyayı satın alırdı şimdiye. Maliyeti sandığın gibi diye yem saman çok pahalı, inne ilaç haddinden fazla. Yani bir LA derik, köyler arasında saylaş derik de normalde LA derik 400 bin lira olmuş ya. 100 gramlık bir ilaç yani 400 bin lira olmuş. Bir adama mal satacak olsan bu niye pek pahalı diyor. Ama bir inne ilaç çok pahalı. Onun için ha gene de eskiden baka, eskiki zamanlara baka şu günümüz şartlarında da mal para etmiyor değil. Mal da yetiyor, inne ilaç da ediyor. Her şey biri birini sürükleyip gidiyor, dek geliyor yani.